Ayak baş parmağımda kemik çıkıntısı oluştu. Ayakkabı giyemiyorum. Ağrı yapıyor ve şekli beni çok rahatsız ediyor diyorsanız eğer, sizde halluks valgus bulunma ihtimali mevcut. Halluks valgus nedir? Tedavisi nasıl yapılır? Ameliyatsız tedavi mümkün müdür? Halluks valgus ameliyatları sonrası ne kadar sürede iyileşilir? Buna benzer detayları bu videoda sizin için özetlemeye çalışacağım. Halluks valgus toplumda sık gördüğümüz bir ayak deformitesidir. Ayağın birinci parmağının dışa doğru eğrilmesi ve şeklinin bozulması durumudur. Bazen hastalar ayağımda kemik büyümesi var, kemik çıkıntısı oluştu ve büyümeye devam ediyor gibi şikayetlerle bize başvurabiliyor. Ancak halluks valgus'taki temel patoloji, yani temel problem ayak baş parmağının eğrilmesidir. Ayak baş parmağının eğrilmesiyle beraber tarak kemiğinin uç kısmı daha belirgin hale geliyor ve dışarıdan kemik çıkıntısı şeklinde görülüyor. Halluks valgus'un belirtileri nelerdir ve hastalarda hangi şikayetleri görüyoruz? Halluks valgus'ta en belirgin şikayet ağrı ve şekil bozukluğudur. Halluks valgus'a sahip hastaların ayaklarının birinci parmağının iç kısmında kemik çıkıntısı şeklinde görülen bir deformite bulunur. Bu kemik çıkıntısı şeklinde görülen bölge bazen çok ağrılı ve iltihaplı olabilir. Cilt hassas olabilir, üzeri kızarık olabilir. Halluks valguslu hastalar genellikle ayakkabı giymekte çok zorlanırlar. Dar ayakkabı giydiklerinde ağrıları artabilir. Bu yüzden bu hastalar bir veya iki numara büyük ayakkabı seçerek ağrılarını rahatlatmaya çalışırlar. Bazı hastalarda ise belirgin deformite, yani şekil bozukluğu olmasına rağmen herhangi bir ağrı görülmez. Peki halluks valgus'un sebebi nedir? Romatizmal hastalıklarda, obezitede, nöromüsküler dediğimiz kas sinir sistemi ile ilgili hastalıklarda, düz tabanlıkta halluks valgus daha sık görülüyor. Ancak birçok hastada sebep tam olarak belli değildir. Genetik yatkınlık halluks valgus için önemli bir faktördür. Bunun dışında sağlıksız ayakkabı seçimleri, yani ayakkabıların ön tarafının çok dar olması, yüksek topuk içermesi gene halluks valgus'a sebep olabilecek faktörler arasında gösterilmektedir. Genellikle tanıyı muayeneyle koyuyoruz. Halluks valgus'un görüntüsü çok tipik. Ancak karışabilecek hastalıkların ekarte edilmesi, yani dışlanması açısından ya da tedavi planlanması açısından düz grafilere, yani röntgen filmlerine ihtiyaç duyuyoruz. Halluks valgus'ta ameliyatsız tedavi mümkün mü? Evet, bir kısım hastada mümkün. Bunlar özellikle hastalığın başında olan, yani deformitenin çok fazla olmadığı hastalar. Gece atelleri, parmak arası makaralar, kemik çıkıntısını koruyan pedler, halluks valgus egzersizleri şikayetlerin azaltılmasına yardımcı olabiliyor. Burada hastaların çok merak ettiği, benim de vurgulamak istediğim bir konu var. Bu tarz gece atelleri, parmak arası makaralar, koruyucu pedler şikayetlerin azaltılmasında yardımcı olabiliyor. Ancak deformiteyi maalesef düzeltemiyor. Halluks valgus'ta kimlere ameliyat öneriyoruz? Özellikle ameliyat dışı yöntemlerden fayda görmeyen, ağrıları olan, rahat ayakkabı giyemeyen ve şekil bozukluğu ileri derecede olan hastalarda ameliyat öneriyoruz. Halluks valgus cerrahi tedavisini nasıl yapıyoruz? Halluks valgus tedavisinde yüzün üzerinde literatürde teknik tanımlanmış durumda. Tedaviye halluks valgus'un derecelerine göre karar veriyoruz.
Çoğu teknikte amaç birinci metatarsın yani tarak kemiğinin düzeltilmesi. Birçok hastada birinci metatars dediğimiz tarak kemiğine kemik kesisi yaparak deformiteyi düzeltiyoruz. Bazı hastalarda ise birinci tarak kemiği dışında birinci parmak kemiğine de kesi yaparak deformiteyi düzeltmeye çalışıyoruz. Kemik kesilerinden sonra vida ya da tel yardımıyla bu kemik kesilerini tespit ediyoruz. Bazı hastalarda ikinci ve üçüncü parmaklar da halluks valgus'tan etkilenmiş oluyor. Bu gibi durumlarda ikinci ve üçüncü parmağa da müdahale ediyoruz. İleri düzeyde halluks valgus'u olan hastalarda kemik deformitesini düzeltmenin yanında eklem dondurma ameliyatlarını da tercih edebiliyoruz. Ameliyatlar genellikle genel anestezi ya da spinal anestezi dediğimiz belden uyuşturma şeklinde yapılabiliyor. Ameliyat sonrası aynı gün ya da ertesi gün hastayı evine gönderebiliyoruz. Halluks valgus ameliyatları riskli midir ya da ne gibi riskler içerir? Tabi her ameliyatta olduğu gibi halluks valgus ameliyatları da bir takım riskler içeriyor. Çok fazla görmesek de eklemde sertlik, uzayan ağrı ve şişlik, enfeksiyon, hissizlik gibi bir takım problemlerle karşılaşabiliyoruz. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de halluks valgus ameliyatları sonrası ne zaman ayağa kalkabilirim, ne kadar sürede iyileşebilirim? Maalesef bunun tek bir cevabı yok. Halluks valgusun derecesine ve yapılan ameliyatlara göre süreler değişebiliyor. Bazı ameliyatlardan sonra özel ayakkabılar ile hastayı erken ayağa kaldırabiliyoruz. Ancak tam yük vermek için acele etmemek lazım. Kemiğin tam iyileşmesi için dört altı hafta gibi bir süreye ihtiyacımız var. Araba sürmek için ortalama altı hafta, spora dönmek için ise ortalama dört ila altı ay arası süreye ihtiyaç olabiliyor. Her ne kadar önermesek de topuklu ayakkabı giyebilmek için ortalama olarak altı ay beklemeniz gerekebiliyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.